Doğrusal eşitsizliklerin grafiklerinin çizimi. Bu videomuzda doğrusal eşitsizlik grafikleri nasıl çizilir onu konuşacağız. Doğrusal programlama konusu içinde doğrusal eşitsizlik grafiklerinin çizimini neden işliyoruz? Öncelikle onu konuşalım. Doğrusal programlamada geometrik çözüm yöntemi doğrusal eşitsizlik grafikleri çizmeyi gerektirir. Bu nedenle doğrusal eşitsizliklerin grafiklerinin çizimini bu videomuzda öğreneceğiz. Bunun arkasından da doğrusal eşitsizlik sistemlerinin grafik çizimini öğreneceğiz. O videomuzun ardından da artık doğrusal programlamadaki ilk çözüm yöntemimiz olan geometrik yöntemi gerçekleştirmeye ve konu anlatımını işlemeye başlayacağız. Doğrusal eşitsizlik derken neyi kastediyoruz, onunla başlayalım. X, Y, Z gibi harflerin üzerinde üs bulunmayacak ve hepsi birbirleriyle toplama çıkarma durumunda olacaklar. Bu şekildeki eşitsizliklere biz doğrusal eşitsizlik diyoruz. Ne gibi? X büyük iki. Tek harften oluşuyor. X'te herhangi bir üs yok. Bu bir doğrusal eşitsizliktir. Y küçük eşit sıfır. Doğrusal eşitsizliktir. X artı Y büyük sıfır. X eksi iki y küçük eşit altı gibi bunları çoğaltabiliriz. Neler doğrusal eşitsizlik değildir? Mesela x çarpı y büyük dört. X ile y çarpma durumuna gelirse bunlar doğrusal eşitsizlik olmaz. Veya x kare artı y küçük eşit sıfır. Bu da doğrusal eşitsizlik olmaz. X'in üzerinde üs var. Doğrusal eşitsizlikte X, Y, Z kaç harf kullanıyorsak hiçbirinde üs bulunmaması gerekir. Ve hepsi birbirleriyle ancak toplama çıkarma durumunda bulunabilirler. Bunlara doğrusal eşitsizlik diyoruz. Şimdi bunların grafiği nasıl çizilir? Basitten karmaşığa doğru ilerleyeceğiz. Doğrusal programlama konusunda eşitsizliklerimize dahil olmayanları pek bulunmayacak. Genelde hep dahiliyet içerecek bizim eşitsizliklerimiz. Dahil olmama, dahil olma, doğrusal eşitsizliğin grafiğini çizmede nasıl etkisi var? Konuşalım. İşimiz olmamasına rağmen konuşalım. Oldu ki bir soruyu öyle kurgularlarsa ona da tepki verebilmiş oluruz. Bunlarda grafikler kesikli çizgiyle gerçekleştirilir. Grafikler kesikli çizgi olur. Yani o grafiğin üzerindeki noktalar o eşitsizliği sağlamıyor demektir. Grafikler kesikli çizgi olur.
Dediğim gibi bu tipler doğrusal programlama dersinin içinde pek yer almazlar. Bunlarda ise grafikler düz çizgi olur. Grafikler düz çizgi ile olur. Yani o doğrunun üzerindeki noktalar da o eşitsizliği sağlıyor demektir. Bu grafikleri böyle kesikli çizgilerle oluşan grafikler göreceğiz bu tiplerde. Bunlarda ise düz çizgi. Şimdi buna da karar verdikten sonra basitten karmaşığa doğru doğrusal eşitsizliklerin grafikleri nasıl çizilir bakalım. X büyük iki yazmışız buraya, bir çizelim onu. X küçük eşit eksi üç diyelim. Y büyük sıfır. X küçük eşit sıfır. Ki bu sıfırdan büyük olma kesinlikle ve kesinlikle doğrusal programlamada kullanacağız. Bir sonraki videolarımızda onların üzerinde daha da fazla durmaya başlayacağız. X'in ve Y'nin büyük eşit sıfır olduğu yerler bizim için oldukça önemlidir. Şimdi bu X Y koordinat sistemimiz. X büyük iki. Bu bir kere kesikli çizgi olacak. Çünkü eşitsizlikte dahiliyet yok. Burada x eşittir iki nasıl çiziliyor biliyor olmalıyız. X eşittir iki. Bizim x, x ekseninde ikiyi buluruz. Üzerinden dümdüz çizeriz. O x eşittir ikidir. Buradaki bir eşitsizliği eşittir gibi kabul ettiğimizde nasıl çizileceğine karar vereceğiz önce. Ondan sonra onu kesikli mi düz mü çizeceğiz? Kesikli çiziyoruz burada. Bu normalde x eşittir iki doğrusudur. Şimdi bundan sonra ne tarafı tarayacağız? X ikiden büyükmüş. X'in ikiden büyük olduğu yerler, X'in üç olduğu, dört olduğu yerler burada. X'in ikiden büyük olduğu yerler bu taraf. Biz doğrusal eşitsizliklerin grafiğini çizdikten sonra mutlaka bir tarafı tarayacağız. Ve o taradığımız taraftaki noktaların her biri bu eşitsizliği sağlıyor olacak. X küçük eşit eksi üç. Eksi üç şurada bir yerde. X eşittir eksi üç gibi düşünürsek buradan bir doğru çizeceğiz. Buradaki dahiliyet içerdiği için düz çizgi olacak bu. İşte eşitsizlik, doğrusal eşitsizliklerin grafiğini çizerken kesikli mi düz çizgi mi olacak ilk olarak ona dikkat ediyoruz. Şimdi x değerleri eksi üçe eşit ve küçük olacak. Yani eksi üçten küçük olacaklar. Bu tarafı taradık.
Burada düz çizgi olması demek bu çizginin üzerindeki bütün noktalarda buradaki bu eşitsizliği sağlar demektir. Şimdi y büyük sıfıra geldik. Y eşittir sıfır, bunlar yatay doğrulardır. Y eşittir sıfır doğrusu x ekseninin kendisidir. Bunu burada kesikli yapmamız lazım ama x ekseni zaten çizilmiş. O yüzden onun üzerine kesikli bir çizgi yapamayız. Onu olduğu gibi bırakırız. Y'nin sıfırdan büyük olduğu, y'nin sıfırdan büyük değerleri burada. Yukarıyı tararız. X küçük eşit sıfır. X eşittir sıfır doğrusu direkt y eksenidir. Bu x eşittir sıfır doğrusudur. Burada dahiliyet olduğu için zaten düz çizgi olacaktı. Kesikli çizgi de olsa üzerine gidip kesikli yapamayız. Zaten o bir eksen olduğu için. X sıfıra eşit ve küçükmüş. Bu tarafını tarayacağız. Bu şekilde x bir şeyden büyüktür, x şundan küçüktür, y büyük sıfır, y küçük eşit sıfır gibi böyle şeyler. X'ler düşey doğrular üretirler. Onun bir tarafı taranır. Y'ler ise yatay doğrular üretir. Onun altı veya üst tarafı taranır. Onu belirlerken de basitçe birazcık kafayı çalıştırırız. Şimdi gelelim x, y'nin ikisini de içerenlere. İkinci grubumuz bunlar olsun. Şimdi orijinden geçenler öncelikle. X artı iki y büyük eşit sıfır. Eksi üç x artı iki y küçük eşit sıfır. Bu ikisini çizelim. Şimdi bunları çizerken hazırlayalım koordinat düzlemlerini. Şimdi bunun geçtiği iki tane noktayı belirleyeceğiz. X, Y diyelim. X'e sıfır verirsek bunu eşittir gibi kabul ediyoruz şimdi noktaları belirlerken. X'e sıfır verince iki y eşittir sıfırdan y sıfır çıkar. sıfıra sıfır çıktığı an bunun orijinden geçtiğini anladık. Y'ye gidip sıfır verdiğimizde x yine sıfır çıkar. sıfır sıfır çıktığı zaman başka bir nokta vereceğiz. X'e mesela kaç verelim? X'e gider bir verirsek kesili çıkar. X'e iki verelim. X'e iki verirsek iki artı iki y eşittir sıfır gibi düşüneceğiz. ikiyi karşı tarafa atarsak iki y eşittir eksi iki, y eşittir eksi bir gelir. iki y eksi bir. X iki iken Y eksi bir. Bir de buradan geçiyor demek ki bu. Şimdi soru şu. Kesikli mi düz çizgi mi? Bu eşitsizlikte dahiliyet olduğu için düz çizgi. Bu iki noktadan geçirerek çizdik. Şimdi ne taraf taranacak? Üst tarafı mı alt tarafı mı tarayacağız? Buradaki kadar kolay değil. Burada mesela x büyük iki. Yani x'in ikiden büyük olanları burada. Burada hem x'e hem y'ye bağlı. Bir nokta denemek lazım. Bu doğrunun alt veya üst tarafından bir tane noktayı seçip deneyelim. Mesela bir nokta buradan aldım ben. Ne olsun bu nokta? sıfıra üç. Y ekseni üzerindeki nokta. Bu sıfıra üç noktasının bu doğrunun üst tarafında yer aldığını net olarak görebilirim. İsteyen gidip buradan alsın veya buradan alsın, fark etmez. Bu aldığımız noktayı götürüp bunu da koyacağız bu eşitsizlikte. Eğer ki sağlarsa bunun sağladığı tarafı tararız. Sağlamazsa diğer tarafı. X yerine götürüp sıfır, Y yerine üç koydum. iki kere üç, altı. sıfır ile altıyı topladım. altı büyük eşit sıfır. Bu doğru bir şey çıktı. Bu noktayı götürüp koydum. Eşitsizliği sağlıyor. Demek ki onun bulunduğu tarafı tarayacağız. Sağlamazsa ise diğer tarafı tararız. Bir tane nokta seçip bu şekilde işi bitiriyoruz. Yine buna geldik. Geçtiği iki tane noktaya ihtiyacımız var. X'e sıfır verdik. Burayı eşittir gibi kabul ediyoruz noktaları bulurken. X'e sıfır verince git iki y eşittir sıfır, y sıfır gelir. Demek ki orijinden geçiyor. Şimdi gidip x'e başka bir sayı verelim. Kesirle çıkmayacak şekilde sayı verirseniz kendinizi daha çok uğraştırırsınız. Ya da hiç umursamayıp sayı da verebilirsiniz. X'e iki verirsek eksi altı eder. Karşıya atarsak artı altı, y üç eder. ikiye üçten geçiyor bir de. Kesikli mi düz çizgi mi? Burada da dahiliyet var. Düz çizgi. Şimdi hangi tarafı tarayacağız? Şuradan bir sayı alalım mesela. Nokta alalım. X'i üç, y'si sıfırdır. X ekseni üzerindeki nokta. Götürüp koyalım. üç koydum, sıfır koydum. İki seferde de sağlayan tarafı buldum. Burası eksi dokuz etti. Eksi dokuzla sıfırı topladım. Eksi dokuz, eksi dokuz küçük eşit sıfır doğru mu? Doğru. Bu tarafta aldığımız nokta sağladıysa bu taraftaki diğer bütün noktalarda sağlar demek. Eğer ki bu sağlamasaydı diğer tarafı tarayacaktık. Bunlar orijinden geçenler. Bu şekilde x'in ve y'nin her ikisini de görürsek mutlaka geçtiği iki tane noktayı bulup o noktaları belirleyip onların üzerinden çizeceğiz. Buradaki eşitsizlikte dahiliyet var mı yok mu ona göre kesikli veya düz çizgi çizeceğiz. Ki dediğim gibi doğrusal programlamada kesikli çizgi pek kullanmayacağız. Hepsinde dahiliyet olacak. Ama kes-, kesikli çizgi de bu eşitsizlik grafiği çizerken vardır. Bunun farkında olacağız.
Şimdi gelelim iki ekseni de kesen durum. Bununla zaten bu videomuzu noktalayacağız. Eşitsizlik sistemi aynı anda iki üç eşitsizliğin bir arada çözümünün istendiklerini ayrı bir videoda yapacağım. Çünkü orası daha da bizim için önemli olan kısmı ve daha vurgulu bir şekilde ayrı bir videoda yapmak gerekir. Şimdi x artı iki y büyük altı, x iki x eksi üç y küçük eşit on iki, x artı üç y büyük eşit altmış diyelim. Şimdi bunları çizerken de yukarıdakinden hiçbir fark yok. Geçtiği iki tane noktayı bulacağız ve onların üzerinden kesikli veya düz çizgi çizeceğiz. Arkasından da bir nokta verip deneyeceğiz. Sağlayıp sağlamadığına göre de tarayacağımız tarafı belirleyeceğiz. X, Y diyelim. Burada nokta çiftlerini belirlerken burayı eşittir gibi kabul ediyoruz. X'e sıfır verdim. iki y eşittir altı oldu. Y üç çıktı. X'e sıfır verdiğimde y sıfır çıkmazsa bu sefer y'ye sıfır verip x'i kestiği yeri bulacağım. Eğer buna sıfır verdiğimde burası sıfır çıkarsa başka bir nokta veriyorum. Bu orijinden geçmeyen bir doğrudur. Onu gösteriyor. sıfır verdiğimde üç çıkması. Y'ye sıfır verince x eşittir altı. sıfıra üç burası olsun. altıya sıfır burası. Bu ikisinden geçecek. Buradaki eşit, eşitsizliğimizde dahiliyet olmadığı için altında kesikli çizgi. Doğrumuz orijinden geçmiyorsa genelde hep sıfıra sıfır deneriz. sıfıra sıfırı götürü koyarız. Sağlarsa sıfıra sıfırın tarafını, sağlamazsa diğer tarafı. sıfır sıfırı koyduk. sıfırla sıfırı topladım, sıfır etti. sıfır büyük altı doğru mu? Yanlış. O yüzden sıfıra sıfırın bulunduğu taraf değil de diğer tarafı tararız. Şimdi buna geldik. Aynı yol. Bir doğrusal programlama sorusu çözerken içinde minimum dört tane kadar eşitsizlik olur. Yani o bir eşitsizlik sistemidir ve hepsini aynı anda sağlayan yeri bulmanın peşine düşeceğiz. Dediğim gibi o bir sonraki videomuzda olacak ki asıl bizi ilgilendiren yer burası. Orası olacak. Burası orada yapacaklarımız için artık buradan tekil biçimde çizmeyi öğrendik. Hepsi bir arada geldiğinde ne yapacağımızı da orada konuşacağız. X'e sıfır verdik. Eşittir gibi kabul ediyoruz. Eksi üç y eşittir on ikiden y eksi dört. Y'ye sıfır verdik. X altı. altı y eksi dört. İkisinden geçecek. Dahiliyet var. Düz çizgi.
Hemen gidip sıfıra sıfırı test ediyorum. sıfır sıfır koydum. Burası sıfır etti. sıfır küçük eşit on iki doğru mu? Doğru. O zaman sıfıra sıfırın tarafını tarıyoruz. Buna geldik. X'e sıfır verdik. Eşittir kabul ediyoruz. Y yirmi. Y'ye sıfır verdik. X altmış. Gidip altmışlık ölçek oluşturmaya çalışmayın. Siz nereye ne derseniz o olacak zaten. Burası da yirmi olsun. Bu ikisinden geçiyor. Dahiliyet var. Düz çizgi. sıfıra sıfırı test ediyoruz. sıfır sıfırı koydum. sıfır büyük eşit altmış. sıfıra sıfır yanlış sonuç üretti eşitsizlikte. Burası sağlamıyor. Üst tarafı tarıyoruz. sıfıra sıfırın bulunmadığı taraf. Ve bu şekilde doğrusal eşitsizliklerin grafiklerinin nasıl çizildiğini bu videomuzda bitiriyoruz. Sırada doğrusal programlama için daha önemli olan doğrusal eşitsizlik sistemlerinin grafiğinin çizimi. Aynı anda üç, dört eşitsizlik olduğunda hepsini aynı anda sağlayan yeri nasıl bulacağız grafikte? Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.